iki'de bastım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Babam da dışarı çıktı zaten. <laughs>
<laughs>
Öyle. Evet arkadaşlar, yine kopanito All Stars Soccer oynuyoruz.
Çıldırma time.
Ben Gürcistan'ım.
Gürcistan Norveç'e karşı.
Ee, Ferdi de Nor Norveç. Ferdi'ye güçlüyü verdim. Bakalım ne olacak. Evet, bir çalım, iki çalım, at, at.
Ne oldu lan? Benimkiler anam.
Ne oldu lan? Kaptım zannettim.
Bir şeyler oluyor. Ama bende oyun var ya, çok kötü şey oldu.
<laughs> Kastı gibi oldu değil mi? Bazen öyle oluyor.
Ee, yavaş bağlantı. Abo.
Lan atsana sana.
Ne oluyor oğlum?
Atamadı lan orada. Direkten döndü. Ya bendeymiş lan top. Ben de bakıyorum. Allah seni kahretsin.
Güzeldi.
Ver lan topu.
Aldık topu.
Ay ya. Oha.
Bir daha.
Ferdi ne yapıyor?
Gol olmak zorunda hadi.
Kaleci kalede devleşti. <laughs>
Birbirimize girdik.
Uzaktan şut denemesi.
Kusura bakma Muharrem. Lan ne oluyor?
Hadi be, orada var ya, <laughs> orada seni oynatırdım. Ay.
<laughs> Hain.
Gol.
Hain.
Geldi.
Eyvah yedik.
Allah.
Hayır mı?
Lan nasıl ya?
Yemedik ha Allah. Yan için yedik zannettim bu arada.
Nasıl? Allah Allah.
Allah.
Oğlum bak.
<laughs>
Sinirlenmeye başladım. Lan Gürcistan çok sinirlendi. <laughs> Gürcistan sinir topuna döndü ya. Al, lan <laughs> Allah seni. Al al al.
Lan alsanıza topu ol. Muharrem'e bak habire benim kalemin önünde ya.
Gol.
Hayır.
Başarım kazanıldı. Süper e, short bronze e, şeyini aldım. Başarımı.
Sen Norveç'mişsin Muharrem. Ben Gürcistan'ım.
Oğlum o zaman sol soldaki sen ol. Doğru, mantıklı.
<chuckles>
Hep karıştırıyoruz ha.
Harbiden.
Eyvah, Ferdi de top.
Aldım.
Hayır. Alın onu, alın.
Çok güzel bir çalım.
Alın onu.
Hayır, gol olmalı.
Allah belanı.
Çok sert vuracak. Hadi be. Muharrem habire kalemin önündeydi. Golü buldu sonunda.
<laughs> Ay Allah ya.
Şimdi biz, biz ama atmamız lazım.
Ferdi atamıyor. <laughs>
Muharrem ben, ben alacağım.
Oğlum ben Norveç'im. Norveç.
Versen topu. Ben topu ver.
Norveç geliyor.
Almışım lan topu. Allah aldım.
Çekti topu.
İlk yarı.
Lan. Tam da havaya girdiydim ha. Çekti topu diye.
Aa, çekti topu Ferdi.
Şimdi tiki taka oynayacağız. Oynayamadım. Hayır.
Bu gol senin.
Yedik.
Ya başlayacağım bu salak Yasin şeylerine ya. Nasıl vurduruluyor ki bu amına koyayım? Bıktım ya. Ben iki dakika dur da ben telefonu babama vereyim.
Tamam.
sıfır sekiz yüz elli bir abi. Yok. sıfır sekiz yüz elli Türk Telekom falan. Geldim. Ver lan topu. Ver lan. Ay.
Gole doğru.
He, ne oldu ya?
Lan bari ne güzel gidiyordun.
Gole doğru, gole doğru.
Niye önüme kesiyorsun arkadaş? Niye önüme kesiyorsun arkadaş?
Gole doğru. Oğlum bak kayma. Bak ben kayma şeyini bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Anam gol yiyeceğiz.
Çalım manyağı. Ay.
Var o kadar çalım attın. Yakışmadı bu gol sana.
Allah.
Ben ne yaptık?
Evet, korner.
Dakika altmış üç bizim gol bulmamız lazım ama yenileceğiz sanırım bu sefer bu maçta. Çok iyi oynayamıyoruz. Kaybedeceğiz. Muharrem yine çalımlarla geliyor. Muharrem, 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 Muharrem.
Allah Allah.
Muharrem topu gökyüzüne dikiyor. Aldık şimdi topu. Şimdi şöyle döndürdük.
Ver lan topu.
Böyle döndürdük.
Ver. Verdim, vereceksin.
Tiki takayla geldik. Haydi bakalım diyoruz.
Allah geliyor. Gol geliyor.
Şimdi gol şansı bu. Ah. Muharrem yine çalımları başladı.
Olmadı. Ha, oldu. <laughs> Evet gol. Ne oldu lan? Kend kendime çarptım.
Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor? <laughs>
Kendime çarptım.
Çok garip şeyler oldu. Şut şansı gol olabilir mi? Hadi be. Kale boş, hadi lan.
<laughs> Hadi kale vuruş.
Yok abi biz kaybettik bu maçı. Muharrem'i tebrik ediyoruz. Kaybettik. Vay Muharrem bak ne pas attı ha.
Oha. Hadi be. Abi Norveç Gürcistan'a karşı olsa. <laughs>
Al topu.
Ayva.
Çek artık.
Bu gol. Evet.
Hadi gol! Uzaktan bir şut topu ağlarla gol.
Evet, Ferdi sonunda milattan sonra bir gol attı. <laughs>
Ama dakikaya yetmiyor artık. iki bir kaybettik maçı. Yapacak bir şey yok.
Tekrardan santra yapılıyor. Mücadele tekrardan başladı. Muharrem topla hareket halinde. Muharrem çok iyi taşıdı topu ama. Ve maç bitiyor.
At at kendini. <laughs>
Mücadeleyi kazanan hain Muharrem oluyor.
Evet, adam olun. Ee. <chuckles>